Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Güler Kiriz.
Ben Necip Kiriz. Arkadaşlar, Pinokyo serimizi tamamladık biliyorsunuz. Size de bugün böyle bir video sunalım dedik. Arkadaşlar biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Sağlık Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı'nın almış olduğu karar ile bundan sonra maskelerimiz ücretsiz olarak dağıtılacak. EPTT AVM üzerinden ya da E-Devlet sisteminden bu maskelerimize ulaşabileceksiniz. Mümkün olduğunca arkadaşlar TC kimlik numaralarımızı ve adreslerimizi doğru verelim ki maskeler düzenli olarak bize ulaşsın.
20 yaş altı ve 65 yaş üstü bunları alamıyor. Dışarı çıkış yasağı olduğundan dolayı.
Evet arkadaşlar, 20 yaş üstü ve 65 yaş altı maskelerden faydalanacak. Mümkün olduğunca maskelerimizi takalım dışarıya çıkıyorsak. Mümkün olduğunca da evde kalmaya da gayret edelim. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.